Kağıt oradan verir misin?
Değerli basın mensuplarını, değerli basın mensupları, Galatasaray Futbol A takımımızın yeni transferlerinin imza törenine hepiniz hoş geldiniz.
Mühim olan başka.
Bugün bizlerle Başkanımız Sayın Mustafa Cengiz, ikinci Başkanımız Sayın Abdurrahim Albayrak, Başkan Yardımcılarımız Sayın Yusuf Günay ve Sayın Kaan Kançal, Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Mahmut Recevik ve Galatasaray Sportif A Ş Yönetim Kurulu üyesi Sayın Oytun Özer bizlerle ve tabii ki yeni transferlerimiz Henry Onyekuru, DeAndre Yedlin, Mustafa Muhammed ve Gedson Fernandes. Hepsine hoş geldiniz diyoruz ve günün anlam ve önemine binaen konuşmasını yapmak üzere Başkanımız Sayın Mustafa Cengiz'e sözü bırakıyoruz.
Her zamanki gibi en zor bölüm bende. Açılış. Şimdi e, bizim Allah utandırmasın diyeyim, nokta transferleri, fırsat transferlerinde ve limitler içinde kalmaya çok büyük hassasiyet göstererek hiçbiriyle çifte sözleşme yapmadan net yaptığımız transferlerdir. Ben öncelikle bu transferlerimize tek tek teşekkür ediyorum. Başta Onyekuru hem Türkiye'den hem Avrupa'dan çok teklif aldı. Muhammed keza öyle. Gedson zaten bilinen, çok iyi bilinen bir futbolcu. Bizi tercih etti. Sağ olsun. Yedlin'e de, ben ismini hep karıştırıyorum. Yeni sağ bekimize de bonservisini aldık Yedlin'in. Yedlin'in kendisine çok teşekkür ediyorum. Bizi seçtikleri için. Çünkü futbolcu köle değildir. Futbolcu parayı ahlaksız teklifler vererek, yüksek fiyatlar vererek alabileceğiniz, hepsi için demiyorum, insanlar değildir. Hepsi bir karakter ve duruş sahibidir. Ben diğer futbolcuları da asla kastetmedim. Yani diğer e, takımların transfer ettiği futbolcular da karakterlidir benim nezdimde. Fakat ben yaşadığım için ben onları yaşamıyorum. Ben kendi futbolcularımla ilgili Abdurrahim Bey'in olsun, diğer bütün burada bulunan arkadaşlarımızın da olsun, tanık ve şahit oldukları gibi ben bunların yüksek karakterine çok teşekkür ediyorum. Galatasaray'ı seçtiler, tercih ettiler. Bu çok önemli, çok önemli. Kendilerine bir sürü teklif vardı. Bu tekliflerin içinde dünyanın en büyük camialarından biri olan Galatasaray'ı seçtikleri için tek tek bildiğim için hepsine teşekkür ediyorum. Beşine de. Allah utandırmasın diyorum.